E, depremde yaşayan birisi olarak özellikle ilk süreçlerde yediğimiz yiyeceklerden dolayı yoğun bir kabızlık yaşıyoruz.
Tamam. Ee, öncelikli olarak lütfen e, susam yağı bulabilsinler. Ee, eğer bulamazlarsa zeytinyağı. Ee, zeytinyağı veya susam yağı, ikisini de karıştırıp, ikisini eşit miktarda da karıştırabilirler. Ayrı ayrı da yapabilirler bu dediğimi. Kayısı ve incir. Bunları da e, böyle şey yapsınlar, doğrasınlar. Ya kayısı ya incir de olabilir, ikisi de olabilir. Yani ne bulabiliyorsa kişi. Bunu böyle bir şişeye koyun, kavanozun içerisine koyun. Üzerine bu dediğim susam yağı ve zeytinyağını ekleyin, kapatın, karıştırın. Ee, böyle bir, bir gün beklesin o. Bu yağdan sabah akşam bir yemek kaşığı, e, kayısı, incirden bir adet, kayısıdansa altı yedi adet, hatta on adet de çıkarılabilir. Bu bağırsakların hem temizlenmesine hem de e, rahatlamasına yardımcı olacaktır inşallah.
Sıcak suyun burada bir etkisi oluyor mu hocam?
O zaten o Allah'ın emri onu kullanacak yani. Ben şimdi söylerken artık herkes kullanıyor diye düşündüğüm için sıcak suyu.
Bir de hocam biz mesela bu durumlarda doğal marka hünnap özünü de öneriyoruz. Hatta bölgeye çok gönderdik.
O, o kabızlığa çok çok iyi gelir. Doğal marka hünnap özü çok çok fayda sağlar. Ben hiçbiriyle uğraşmak istemiyorum hocam. Kolay bir şey ben isterim derse doğal marka hünnap meyvesi özünü önerebiliriz.
Yani bağırsak florası için mi iyi? Nasıl bir etkisi var?
Rahatlatıyor bağırsakları, lifli bir yapısı olduğu için bağırsaklardan boşaltımın oluşmasına yardımcı oluyor. Özellikle hamilelerden çok güzel dönüşler alıyoruz. Biz bu hususta hem kan dolaşımını sağlıyor hem de kabızlığın önlenmesine yardımcı oluyor. O yüzden hünnap özünde eğer tercih etmek isterlerse doğal marka hünnap özünü öneririz.
Bir de çok kısa hocam sorayım. Normalde YouTube yayınında bunu sonra belirteceğiz, detaylandıracağız ama siz hünnabı farklı yapıyorsunuz. Normal bildiğimiz hünnap değil aslında bizim sattığımız. Doğal marka hünnap özü dememizin de farklı bir sebebi var.
Evet. Güzel, güzel bir Evet, evet, özel e, yöntemlerle biz onu üretiyoruz. İçerisindeki o ekstrelerin tamamen e, elde edilmesini sağlayacak şekilde üretiyoruz. O yüzden ayrı bir üretim zaten tesisimiz var bu hususta. E, ve onu özel olarak üretiyoruz. Yani hani bana soranlar oluyor, hocam ben nasıl yapabilirim diye. Zaten yapılabilir olanları ben zaten tariflerini veriyorum. Yani yapılamayanları biz hani biz onun için özel bir teçhizat gerekiyorsa onları biz kendi üretimimize alıp zaten sunuyoruz piyasaya.